beş yüz günlük NeverFap yoksunluğu ve yaşamı değiştiren etkileri. Tüm Fapstronotlara selam. Bu yazıyı roman da denebilir, P M O bağımlılığına karşı savaşan, bu yolda az ya da çok başarılı olmuş, bağımlılığının üstesinden gelmiş insanlara adıyorum. beş yüzden fazla güne ulaşmak büyüleyici hissettiriyor. NeverFap genel olarak zor bir görev, en azından başlarda olmasına rağmen esasında ilk doksan ila yüz gün yoksunluk belirtileriyle savaşırken uzak durmaya çalışıyorsun. Lakin bu doksan ila yüz günlük süreçten sonrası otopilot şeklinde gidiyor. Kendini beğenmiş veya kibirli olarak görülmek istemem ama ilk yüz gün kilit nokta. Sonrası yağ gibi akıyor açıkçası. Bu yüzden aşağıda paylaştığım hikayenin en azından birinci bölümünde hayatımın P M O'lu günlerde nasıl bir şey olduğunu ve NeverFap trenine bindikten sonra hayatımın nasıl değiştiğini anlattım. Bu yazıyı yazmamın birkaç sebebi var ama belli başlı sebepleri olarak şunları gösterebilirim. P M O'ya maruz kalmanın her türlü ırktan, sosyal statüden, makam ve mevkiden erkeği zehirlemesi, tehlikeler oluşturması ve geriletiyor oluşu benim bu mesajı yazmamdaki ana tetikleyicidir. Yani tutku. Evet, kadınlar da P M O tarafından olumsuz etkileniyor ama erkekler direkt olarak bundan zehirlenirken kadınlar daha dolaylı yoldan zarar görüyor. Bu çok kolay bir şekilde ulaşılmasının yanı sıra insanların hayatını sakatlayan ve yüksek derecede bağımlılık yapan bu sinsi düşmana karşı daha güçlü mücadele edebilmeniz için size kullanışlı vizyonlar katabileceğini umuyorum. Benim hikayemde porno ve mastürbasyon bağımlılığı hayatımda on dört ila on beş yıl boyunca bulundu ve adeta hayatımı felce uğrattı. Ancak yine de teşekkür borçluyum kendisine. Çünkü bana şu an sağlam bir şekilde kanalize olmuş alışkanlıklar kazandırdı. Bu NeverFap trenine katılmak için uzun süre boyunca öz disiplin ve irade sahibiydim. Ama şöyle bir baktığında benim durumumdaki birisi için hangi seçenekler mümkündü ki? Eski mastürbasyoncu zamanlarıma dönüp tekrardan o alışkanlığı kazanma seçeneğim de vardı. Fakat onu bir kereliğine bile yapmak bana tekrardan on beş yıllık bir sefalet ve yıkıklık periyodu yaşatacaktı. Son Hard Mode NeverFap serüvenime başlamadan evvel harika bir kış günündeyim. Harika olan kıştı, ben değil. Depresyonel düşüncelerle, düşük özgüvenle, düşük öz saygıyla, düşük sosyal beceriyle, kendine inanmamakla ve pesimistlikle savaşmak hayatımın önceki on dört ila on beş yılının neredeyse her gününü oluşturduğunu söyleyebilirim. Güzel şeyleri görmekte gerçekten zorlanıyordum. En bariz şeyleri bile göremiyordum. Kendimi kanıtlamam gerektiği zamanlarda da çok zorlanıyordum. Ama bir şekilde üstesinden geldim. Şimdi geriye dönüp baktığımda hayatımın duraksamasının, hayatımın kendini imha etmesinin tamamen benim kendi pesimist ve üretken olmayan kafa yapım sonucu ortaya çıktığını görebiliyorum. Beynim hem bilinçaltı hem bilinç olarak haddinden fazla düşünceye dolup taşmış durumdaydı. Tabii ki bu düşünceler seks, azgınlık, mastürbasyon ve pornografik imgelerden oluşuyordu.
Bu hale gelmiş beyin beni hem ruhsal hem psikolojik hem manevi açıdan zehirledi ve hayatımın her alanında etkisini hissettirdi. İşte beynimin pesimist ve üretken olmayan hale gelmiş olmasını da buna bağlıyorum. Pornografiyle dolup taşmış bir beyin. Şunu diyebilirim ki duygusal dalgalanmalarımı, hayatımdaki duraksamaları, çektiğim ızdırapları, karar verememe durumumu, düşük testosteron seviyemi şüphesiz küçük yaşta kendim inşa ettiğim P M O alışkanlıkları oluşturdu. Bunun için spesifik yaşam koşullarını veya çevremi suçlayamam. Bu P M O bağımlılığının oluşma sürecinin en başında verdiğim kararlar şüphesiz bu hayatta aldığım en kötü kararlardı. Bir dilek hakkım olsaydı geçmişe en başa dönüp içi zehir ve günah dolu bu Pandora'nın kutusunu hiç açmamış olarak isterdim. Benzer şekilde işin en başlarında cesur, otoriter bir figürün çıkıp bana P M O'nun zararlarını ve berbat sonuçlarını anlatmasını isterdim. Babam güçlü bir adam olsaydı bana gelip P M O'nun zararını anlatabilirdi. Ama kendisi korkak ve yumuşak birisi olduğu için evli olmasına rağmen porno izliyor. Zamanında sadece güldü, P M O'yu aklamak için bunun her genç erkeğin tercih ettiği bir yol olduğunu ve delikanlılar için zararsız bir şey olduğunu anlattı bana. P M O alışkanlığı milenyum çağının başlarında başladı. İnternetin hızlanması, pornoların iyice bulunabilir hale gelmesi bu alışkanlığın yaygınlaşmasını tetikledi. Porno bağımlılığı üzerine yapılan ilk araştırmalarda elde edilen bulgular bu bağımlılığın beyne, ruh sağlığına, bünyeye ve biraz da sinir sistemine olumsuz etki ettiği yönündeydi. Bu ilk çalışmalar ana akım medya tarafından destek bulmadığı için toplum arasında da pek yayılmadı. Hatta aksine bazıları P M O'nun büyümesine fayda sağlayan pozitif sözler söyledi. Porno ve mastürbasyon vücudunuz için sağlıklıdır. Eğer doğru miktarda yaparsan seks hayatın sağlıklı bir hale gelecektir. Cinselliği, kendini, bedenini keşfetmen sana iyi gelecektir. P M O hakkında ileri geri konuşan, sağlıksız diyen, özbenliğini yok ettiğini söyleyen, günah olduğunu söyleyen insanlar eski kafalı, batıl inançları olan, seni vücudundan ve cinsellikten utanarak kontrol etmeye çalışan dincilerdir. Ve bu kişilerin pornografi hakkında tek bahsettikleri olumsuz şey pornonun kadınları küçük düşürdüğü, onlar için yakışıksız olduğu ve onları objeleştirdiğiydi. Bunun doğru olmasına karşın bağımlılık hakkında, bozulan evlilikler hakkında, erkekler arasındaki ereksiyon problemi hakkında tek bir kelime dahi etmediler. Porno ve mastürbasyonu düzenli yapmaya on dört yaşında başladım. Sadece birkaç yıl sonra P M O artık benim için zorunlu olarak çekilecek bir ızdırap, bağımlılık haline gelmişti ve onsuz bir hayat düşünemiyordum. Benim bir parçam olmuştu. Sadece hayattaki ufak şeylerden aldığım zevki götürmekle kalmadı. Resmen hayattan aldığım zevki yok etti ve hayatımın tek tek her parçasını etkiledi. Özellikle odaklanma ve konsantrasyonumu, insan ilişkilerimi, sosyal yeteneklerimi ve enerjimi etki etti.
Bununla eş zamanlı olarak defalarca gerek okul içi gerek okul dışı zorbalığa uğradım. Bu zorbalıkların çoğu dolaylı yoldan beni ötekileştirip dışlama yönündeydi. Yapım ve karakterim gereği popüler olmak ve zaten sevmediğim insanları etkilemeye çalışmak yerine kendi başıma takılmayı, kendim olmayı tercih ettim. Bundan dolayı bu kadar zaman içinde toplasan üç veya dört tane gerçek arkadaş edindim. Hayatımın diğer parçaları yolundaysa bu arkadaşlarım da tamamdı benim için. Ancak hayatımın diğer parçaları asla yolunda değildi. Çünkü on dört ila on sekiz yaşlarındayken annemle babam çok fazla kavga ediyordu ve sonrasında ben on yedi ila on sekiz yaşlarındayken boşandılar zaten. Ayrıca iki ila üç yıl boyunca diş teli taktım. Yüzümde bir sürü sivilce vardı. Özgüvenim dipteydi. Sınıf arkadaşlarım sahte, çocuksu, güven vermeyen, çok güven vericiymiş gibi takılsalar da ve karaktersiz kişiler oldukları için onları sevmedim. Çok yalnız hissettim. Bu yüzden kaygı, çirkinlik, yetersizlik, düşük özgüven, değersizlik gibi duygularımdan kurtulmam için ruhumu besleyecek çok az kaynağa sahip oldum. Bu çok az kaynaklardan birisi yaptığım spordu. Sporumda yaptığım sayısız pratikler ve ödüllerimin, potansiyelimin yanı sıra benim için tam bir rol model olan erkek bir koçla çalışıyordum. Spor koçumda babamda göremediğim sakinlik, irade ve mevcut zamana odaklanma gibi özellikler vardı. Bir başka kaynaksa P M O idi. Evet, P M O stresimi üzerimde hissettiğim yükü, heyecanımı alıp götürüyordu. Bu yüzden P M O benim her kötü duygu anında kullanabileceğim yeni uyuşturucum haline geldi. Tabii bu güzelliği hemen kısa sürüyordu. Hemen ardından suçluluk, utanma ve üzerime saçılmış pişmanlıkla doluyordum. Hayatımda rol model olması gereken adam ne yazık ki bu güçsüz, fikir ayrılığına düşmekten tırsan ve genelde gerek fiziksel gerek mental olarak varlığıyla yokluğu bir bir adamdı. Bu yüzden kendimi boş verilmiş, ihmal edilmiş hissettim. Ayrıca babam P M O konusunu takmayan, gülüp geçen bir adamdı. Genç delikanlıların bunu ayarında yaparsa hiçbir zararını görmeyeceğini, hatta sağlıklı olduğunu söylüyordu. Bir ara meğer babamın da porno izlediğini, hatta annemin bunu öğrenip babamı bu konuyla yüzleştirince babamın sinir harbi geçirdiğini öğrendim. Kendi aldığı saçma kararlarla ve yaptığı saçma şeylerle yüzleşmediği gibi annemle arasındaki tartışmayı herkes izliyor, evli çiftlerle izliyor, sana ne diyerek hemen bitirdi. Bir genç olarak hayata karşı tecrübesizdim. Ağır sorunlarımı tartışmak, vizyon edinmek için bırak tavsiyeler almayı, hayatın sorunlarıyla savaştığını görüp örnek alacağım bir babam bile yoktu. Çok yalnız hissettim, terk edilmiş, toplum arasında görünmez bir gençtim. Ben de acı içerisinde olan bu hislerimi uyuşturmak için düzenli olarak porno izledim.
Artık porno düzenli olarak canımın istediği bir bağımlılığa dönüştükten sonra bazen artık bana hiçbir iyi şey getirmeyen bu hayattan yok olup gitmek istiyordum. Tuzağa düşmüş gibiydim ve bu tuzaktan nasıl çıkacağıma dair en ufak bir fikrim yoktu. Bu yüzden birçok zaman kendimi hayattan izole ettim. Arada bir dışarı çıkıp koşuyordum ve günlerimi bilgisayar karşısında öldürüyordum. Bu kafalarda yaşamak bana on yıl boyunca farkında bile olmadığım yan etkiler yaşattı. yirmilerimin sonuna kadar şu semptomların içinde kaldım. Düşük özgüven ve düşük özsaygı, kötü göz kontağı ve düşük beden dili, hayata karşı negatif ve pesimist olmak, kötü yönetim becerileri, mutsuzluk, umutsuzluk içinde olmak, çok kendine acımak, temiz hedefler ve amacının olmaması, hayattaki birçok şey üzerinde anksiyete ve korku olması, özellikle başkalarının düşüncelerinin beni germesi, değersiz ve yetersiz hissetmek, vizyon eksikliği, düşük testosteron, problem odaklı bakış açısı, terslikler ve gerilemeler için başkalarını suçlamak, kalitesiz ten, motivasyon ve enerji eksikliği, insanlara obje gözüyle bakmak, robotlaşmak, adam gibi hissetmemek, kalitesiz sulu kaslar. Kaslar P M O'dan bu denli etkilenecek kadar değişime açık bir yapıya sahip değildir. Hikayedeki kişi son maddede biraz abartmış. Liste uzayıp gitti. yirmilerim boyunca atletik ve akademik olarak birçok başarıya imza attım. Bu başarılarımın bazıları insanların hayallerini süsleyen türdendi. Ama yine de içimdeki sefil hissetme duygusuna mani olamadılar. Üzerinde çalıştığım her alanda en iyisi olmak istedim ya da en azından iyi olmak istedim. Eğer olamadıysam da kendimi değersiz hissettim hep. Gençliğimde zorbalığa uğramış olsam da bazı şeyleri çok iyi yaptığımı göstermek istedim herkese. Bu yüzden bu isteğimin yarattığı performans yükünün anksiyetesini çok sert bir şekilde yaşadım. Bu performans endişesi ve korkusu üzerimde yıllarca kendisini kötü bir beden diliyle belli etti. Bu da insanların beni değersiz görmesine ve itici bulmasına sebep oldu. O zamanlar bunun neden yaşandığını bir türlü anlayamıyordum ama bugün baktığımda gayet doğal geliyor. Kendisi ve insanlar hakkında negatif ve ucuz düşüncelere sahip bir insanın yanında kimse bulunmak istemez. Bu yoğun performans anksiyetesi, başarısız olma korkusu, başarılı olma zorunluluğu hissiyatı yirmilerimin sonuna doğru yavaş yavaş azalsa da hiçbir zaman gitmedi ve bir yerden sonra ben de bir şeylerin yanlış gittiğini düşünmeye başladım. Yanlış giden bir şeylerin sorumlusunun P M O olacağı hiç aklıma gelmedi. Ancak iki bin on altı yaz mevsimi sonlarına doğru tam ihtiyacım olan şey oldu. Süreciniz daim olsun.